Süper Lig'de on yedinci haftaya, daha doğrusu iki bin yirmi üçe ANTALYASPOR Fenerbahçe simülasyonuyla merhaba diyoruz. Artık yeni yıla gir-, yeni yıla girdik. iki bin yirmi üç yılındayız ve iki bin yirmi üçte, e, e, ilk maç ANTALYASPOR Fenerbahçe ile başlıyor. Biz de bu maçı FIFA yirmi üçte simülasyonunu yapıyoruz. Fenerbahçe iki bin yirmi iki yılını ikinci sırada kapatmıştı. Galatasaray'ın bir puan, e, önünde, e, Hatayspor yenerek lider olmuştu ama Galatasaray'da kazandığı için tekrardan Galatasaray lider olmuştu. O yüzden Fenerbahçe bu maçı yenip liderliği almak istiyor ama Fenerbahçe bu maçı yendikten sonra bir de Galatasaray'ın da maçı var. Eğer Galatasaray yenerse yine lider olacak. E, ve bu derbiye bağlı çünkü bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin bu maçtan sonra, e, derbisi var Galatasaray'la, ligin lideri Galatasaray'la. Eğer bu hafta Galatasaray ve Fenerbahçe kazanırsa, lider Galatasaray olursa Fenerbahçe ile Galatasaray diğer hafta derbide karşı karşıya gelecekler. Fenerbahçe eğer yenerse Galatasaray'dan liderliğini almış olacak. E, ama Galatasaray yenerse Fenerbahçe hala ikinci sırada, e, olacak. E, ve şimdi de bakalım, ama önce biz bir bu ANTALYASPOR maçını görelim. Yarın saat on dokuz sıfır sıfırda ANTALYASPOR ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Jorge Jesus yönetiminde, e, Fenerbahçe liderlikten büyük bir yara aldı. Aslında lider oluyor ama Galatasaray'la bir puan fark olduğu için sonra, sonra yine liderliği kaybediyor. Fenerbahçe'de Trabzonspor maçında tepki çeken Michy Batshuayi geçtiğimiz hafta Hatayspor maçında gol atmıştı. Ve Antalyaspor'da da durumlar iyi değil. Antalyaspor'da ligde on dördüncü bakalım ANTALYASPOR toparlayabilecek mi? Ne yapacak Antalyaspor'da Fenerbahçe karşısında ve Fenerbahçe ANTALYASPOR karşısında ne yapacak? Ama önce biz bakalım bir FIFA'yı dinleyelim. FIFA bu simülasyonla ilgili bizlere neler söyleyecek? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın ve arkadaşlar bu hafta Beşiktaş simülasyonu atmıyoruz çünkü Beşiktaş bu haftayı bay geçiyor arkadaşlar. O yüzden bu hafta sadece Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor maç simülasyonları var. Onları açacağız. Şimdi videomuza geri dönelim. Osayi Samuel, Valencia vurdu, Alperen Uysal, Lincoln, İrfan, İrfan Can Kahveci, Enner Valencia'ya Lincoln vurdu, Bünyamin, Luiz Adriano'dan Wright'a, Haji Wright, Fernando. Şimdi Wright'a, Haji Wright, Haji Wright, Haji Wright inanılmaz gidiyor. Karşı karşıya Haji Wright atabilir ama Altay. Son anda Altay. Larson.
Bıraktı Güray'a, Güray Vural. Hacı Wright'a. Hacı Wright. Hacı Wright. Altay Bayındır. Fenerbahçe geliyor. Batshuayi. Michy Batshuayi tekrardan Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi gidiyor. Batshuayi, Michy Batshuayi, Enner Valencia, İrfan Can, Crespo ve gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. on birinci dakika Miguel Crespo. Antalya'da Fenerbahçe bir sıfır önde. Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe bir. İşte Batshuayi'den gelen pas. Valencia, İrfan Can, Crespo gol attı. Sanki bir tiki taka Batshuayi'den Valencia'ya, Valencia'dan İrfan'a, İrfan'dan Crespo'ya bitiricilik gol. Yaşar Luiz Adriano. Luiz Adriano burada Altay. Osayi Samuel. İrfan Can Kahveci, Willian Arao, Batshuayi, Enner Valencia. Valencia. Batshuayi. Michy Batshuayi. Batshuayi bıraktı Lincoln'a. Lincoln. Lincoln Enrique'den Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi, Ferdi yerden çeviriyor. Valencia ve gol. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Enner Valencia on yedinci dakika. Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe iki. Sahnede Enner Valencia var. İşte Ferdi Kadıoğlu'dan orta. Valencia dokunuyor. Voley ile güzel bir gol atıyor. Fenerbahçe iki sıfır önde. Asist Ferdi'den. Gol Valencia'dan. Şimdi durum iki sıfır. Ufuk Akyol pas hatası. Salahi, Ferdi Kadıoğlu. Lincoln Enrique. Crespo. Crespo'dan Batshuayi'ye. Batshuayi'den Valencia'ya. Valencia gitti. Valencia, Batshuayi. Ufuk Akyol. Ufuk'tan müdahale Adriano. Adriano. Luiz Adriano Fernando'dan tekrardan Luis'e. Luiz Adriano. Şimdi Hacı Wright'a doğru. Hacı Wright gol pozisyonunda. Hacı Wright vurdu. Son anda Altay. Geldi orta. U- Ö- Ömer Toprak'ın kafası Altay. Valencia. Valencia gitti. Valencia. Valencia. Ömer Toprak. Crespo. Miguel Crespo. Şimdi Valencia. Valencia bırakıyor Bright Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Crespo vurdu Alperen Uysal. Lincoln Enrique. Orta yapıyor. Ömer Toprak uzaklaştırdı. Ufuk Akyol. Luiz Adriano. Hacı Wright. Wright bıraktı Ufuk'a. Ufuk Akyol'dan Fernando'ya. Fernando Larsson'a. Lars, Larsson. Hacı Wright. Hacı Wright Larsson'a. Larsson. Antalyaspor ataklı Larsson. Şimdi Luiz Adriano'ya. Luiz Adriano vurdu Salah'ı. Osayi Samuel. Batshuayi'den Valencia'ya. Valencia. Valencia.
Enner Valencia'dan İrfan Can Kahveci, Batshuayi. İşi Batshuayi, Crespo, Luyindama. Antalyaspor'da top Luyindama uzaklaştırdı ama şimdi İrfan Can, Valencia vurdu Alperen. İrfan Can. İrfan Can, Valencia, Alperen. Crespo, Crespo mükemmel bir gol. üç sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Dakika otuz beş. Miguel Crespo'dan harika bir gol. Antalyaspor karşısında farkı üçe çıkardı Fenerbahçe. Harika gol attı. Uzaklardan sert şut. Kaleci Alperen Uysal'ı avladı. Mükemmel gol Crespo üç sıfır. Muhteşem gol. Şimdi Haji Wright Antalyaspor atakta, Wright karşı karşıya, Wright vuruyor dışarı. Fraport Antalyaspor'un tehlikeli hata. Haji Wright karşı karşıya dışarı gönderiyor. Luiz Adriano. Luiz Adriano, Salahi, Crespo. Fernando aldı. Fernando vurdu yine Altay. Fernando, Larsson, Ray Vural, Ömer Toprak, Fernando, Fernando, Larsson, Larsson, Larsson. Bu arada bir penaltı beklentisi Antalyaspor'da oyun devam etti. Ömer Toprak, Larsson, Güray Vural. Şimdi Ufuk'a, Ufuk Akyol vurdu. Yerde kaldı. Bu arada top kaleye gitti. Bu arada bir faul kararı ya da orada offside kararı çıktı. Serdar Aziz orada topu kendi alanına gönderdi ama gol kararı gelmedi. Altay Bayındır sanırım en direkt serbest vuruş ya da faul oldu, ne oldu bilmiyoruz. Serdar Aziz bıraktı Arao'ya. Arao ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe üç. Fenerbahçe ilk yarıyı Crespo'nun iki ve Valencia'nın bir golleriyle üç sıfır önde kapatıyor deplasmanda Antalyaspor karşısında. İkinci yarıya geçelim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Batshuayi. İşi Batshuayi, Alperen Uysal. İşte Batshuayi böyle vurdu. Alperen Uysal çıkardı.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci kullandı. Lincoln. Lincoln Enrique. Lincoln Enrique, Miguel Crespo. Crespo pas geçmedi. Fernando'dan müdahale. Gaşa. Gaşa ikinci yarının başında atak çıkabilir mi Antalyaspor? Ufuk Akyol. Ufuk Akyol. Ufuk Akyol. Gaşa. Fernando. Fernando'dan Larsson'a. Larsson. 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 Şimdi Hacı Wright'a. Haji Wright vurdu Altay. Altay Bayındır'ı bir türlü geçemiyor Antalyaspor. Korner. Ve Antalyaspor'da oyuncu değişikliği. Gaşa çıktı. Nakajima oyuna girdi. Fernando. Larsson. Larsson. Şoya. Ömer Toprak. Ömer Toprak. Top dışarı gidiyor. Korner. Fernando. Larsson. Larsson. Şimdi Şoya'ya. Şoya. Şoya vuruyor dışarı. Valencia'ya doğru Luyindama, Ömer Toprak. İlk yarıda bol bol atağa çıkıyordu Fenerbahçe. İkinci yarıda ise Antalyaspor atak bulmaya başladı. Christian Luyindama, Ufuk Akyol, Serdar Aziz müdahale etti. Ama tekrardan top Antalyaspor'da Bünyamin Balcı, Fernando, Haji Wright, Ufuk, Luiz Adriano, Wright, Wright, Serdar. Wright'tan Nakajima'ya, Nakajima, Nakajima, Altay! Altay Bayındır bir kurtarış daha yapıyor. Fernando, dakika altmış beş. Orta geldi. Bir röveşata yine Altay Bayındır. Yine Altay Bayındır. Tarih yazdı adeta. FIFA simülasyonunda Altay. Röveşatayı da kurtardı. Kalesini resmen gole kapattı Altay. Lincoln Enrique, Batshuayi. Michy Batshuayi. Batshuayi'den Valencia'ya doğru. Enner Valencia offside. Luyindama. Luyindama, Haji Wright. Luiz Adriano, Şoya. Pas geçmedi. Hatalı pas. Antalyaspor'da Altay Bayındır. Mia Zayt orada. Crespo'nun yerine oyuna girdi. Zayt'tan büyük hata. Bu arada faul kararı. Serbest vuruş kullanıyor Antalyaspor. Fernando, dakika yetmiş iki. Bu arada Alioski oyuna girdi. Fenerbahçe, ay, Fenerbahçe'de de Altay'da kaldı top. Miha Zajc Fenerbahçe atakta. Zajc Enner Valencia'ya. Valencia topu sürüyor karşı karşıya. Valencia ve gol. Fenerbahçe dört sıfır yapıyor. Enner Valencia. Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe dört. Valencia kontra atak yakaladı Fenerbahçe. Valencia karşı karşıya gol attı. Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe dört. Luiz Adriano. Luiz Adriano. Luiz Adriano Antalyaspor atakta. Adriano, Haji Wright. Direğin dibinden inanılmaz gol kaçtı en azından. Bir tane gol bulmak istiyor Antalyaspor ama olmuyor. Bu da kaçtı. beş şut attı Haji Wright. beşi gol olmadı Valencia'nın. E, Valencia'nın ise beş şutu var. Onların ikisi gol oldu. Osayi Samuel, Şoya, İrfan Can, Michy Batshuayi, Enner Valencia, Valencia hat-trick, hat-trick'e doğru gidebilir mi? Zajc'a verdi pasını. Miha Zajc ve gol. beş oldu Miha Zajc. Dakika yetmiş dokuz. Fenerbahçe Miha Zajc'la beş sıfır öne geçiyor. Şu dakikaya kadar Fenerbahçe beş gol atmasına rağmen Antalyaspor girdiği pozisyonlarda gol atamadı ama Fenerbahçe'nin sahadaki çok güzel performansı. Maçta durum beş sıfır. beşinci gol Miha Zajc'tan. Haji Wright. Haji Wright çalım attı. Haji Wright. Haji Wright gidiyor. Haji Wright karşı karşıya bu sefer. Altay ayağından açtı. Bu fırsatı da kaçırdı Antalyaspor. Zaten maç boyu bir sürü fırsat kaçtı elinden. Batshuayi. Fenerbahçe atakta. Michy Batshuayi. Batshuayi'den Valencia'ya. Valencia, Soner. Soner pasını verdi Adriano'ya. Luiz Adriano, Şoya. Haji Wright, Şoya. Şoya'dan uzun top Fernando'ya, offside. Dakika seksen beş. FIFA sanırım yine bir takıma gol yemeden maç kazandıracak. Zajc bırakıyor Valencia'ya. Batshuayi'ye doğru. Michy Batshuayi ve gol. altı sıfır. Dakika seksen altı. Michy Batshuayi. Bir gol de Batshuayi'den. Fenerbahçe Antalyaspor karşısında altı sıfır öne geçiyor. Golün adı Michy Batshuayi. Batshuayi'nin golü. Batshuayi attı altı sıfır işte Batshuayi. Kaleci Alperen'le karşı karşıya altıncı golü atıyor Fenerbahçe. Batshuayi'nin attığı golle altıyı buluyor ve gol sonrası Batshuayi'nin çok komik bir sevinci. Michy Batshuayi.
Şoya. Şoya. Osayi Samuel. Willian Arao eğer yedi olursa simülasyonlarımızdan en gollü bir maç olacak derken yedi mi oluyor? Diego Rossi, Diego Rossi, Diego Rossi, Alperen Uysal. Alperen kurtardı Rossi. Bu arada out kararı sanırım dönen topta Rossi vurdu. Larsson, Arao, Serdar. En az dört dakika ilave edildi doksanıncı dakikaya. Osayi Samuel bıraktı Michy Batshuayi'yi. Batshuayi, Batshuayi vurdu Alperen Uysal. Müthiş kurtardı Alperen Uysal. İrfan Can Kahveci doksan artı üçteyiz. Batshuayi yükseldi. Luyindama kafaya vurdu. Şoya. Larsson. Larsson şimdi son dakikada çıkıyor Antalyaspor. Larsson. Larsson ama bu atak gol olmayacaktır. Larsson. Larsson derken maç sona erdi. Fenerbahçe FIFA yirmi üç simülasyonunda Antalyaspor'u altı sıfır mağlup ediyor. Antalyaspor'un kaçırdığı bir sürü pozisyon, ilk yarının son anlarında bir ağlara giden top var ama o topta ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Gerçekten ilginç. FIFA'da arkadaşlar bu aralar bir bug var. E, yani e, bir oyuncuya çarptığında top e, hakem ya faul veriyor ya offside veriyor. Ben offside mi yoksa faul mü verdiğini anlayamadım. Yani ya korner kullanınca ya da bir serbest vuruşta rakip oyuncuya çarpınca e, penaltı yerine e, rakip faul yapmış sayıyor. Bakalım bu, bu, bu bakalım bir bug mı? E, siz de yorumlara yazın, bug mı bu yoksa düzeltilecek mi bu bug, e, bugsa eğer, e, çünkü ilginç, ben anlayamadım. Bakalım yarın nasıl bir maç izleyeceğiz. FIFA'nın tahmini Fenerbahçe fark atar diyor. Maçın en iyi golü işte ekrana gelen şu anda Crespo'nun golü. Crespo uzaklardan harika vurmuştu. Antalyaspor'un da geldiği bir sürü pozisyon vardı ve FIFA yine yapacağını yaptı. Yine bir takıma gol yemeden maç kazandırdı ama e, e, yine de bol gollü bir maç izledik. E, e, ama e, yine FIFA bir takıma o, e, bu maçta gol yemeden kazan maç kazandırsa bile yine de e, e, gol yiyerek maç kazandırmıştı. on altıncı haftada Beşiktaş Adana Demirspor simülasyonunda Beşiktaş üç iki kazanmıştı ve iki tane gol yemişti Beşiktaş. Onu da Beşiktaş gol yiyerek kazandı. Ama yine de böyle sanırım ya devam eder bilmiyoruz biz de. E, Batshuayi'nin de girdiği pozisyonlar vardı ama gole çeviremedi. Ve videoyu bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. E, ve topluluk sayfamızda da kim kazanır diye paylaşacağız. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.